Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi ben Hong Kong'a gideceğim ama Hong Kong'a gitmeden önce yapmam gereken birkaç işlem varmış. Hani sizle beraber yapayım diye. Şu anda hostelimden çıktım. Ee, bana dediklerine göre, yani direkt konsoloslukla konuştum ben. Konsolosluk bana mesaj attı. Dedi ki ya dedi kırk sekiz saat içerisinde bir, e, P C R testi ya da yirmi dört saat içerisinde bir hızlı antijen test yaptırman gerekiyor dedi. Yoksa Hong Kong'a girişte sıkıntı oluyor dedi. Çoğu arkadaşıma sordum, herhangi bir sıkıntı yok dedi. Ama ben şimdi, e, buraya da koyarım. E, konsolosluğun bana attığı ve güncel olan tarihte, yani Şubat'tan sonraki altı Şubat'tı galiba, tam emin değilim, şimdi koyarım buraya da. Şubat'tan sonraki tarihte, e, bir değişikliğe gidilmiş. O yüzden, e, kesinlikle, e, yani bu ya P C R testi ya da antijen testini istiyor. Ben antijen testi yaptıracağım. E, on beş dakikada çıkıyor ve daha ucuz. Çünkü P C R testi yaklaşık, e, bin beş yüz iki bin baht ama antijen testi beş yüz baht. O yüzden ben antijen testi yaptırmaya geldim şimdi bir kliniğe. İnternetten araştırdım, ucuz bir yer buldum beş yüz bahta. Ee, buraya geldim işte, testi yaptıracağım. Ee, daha sonra da tabii yalnızca bu testle bitmiyor bu olay. Ee, devamında neler yapacağımızı da birazdan anlatırım. Abi buralar gerçekten bayağı lüks yerler geldi, zaten anlamıştım. Üçüncü kattaymış. Üçüncü kata doğru çıkacağız. Evet, benim geldim şöyle Med Consult Klinik. Covid on dokuz test yazmışlar zaten, bakalım. Evet arkadaşlar, geldim şimdi konuştum, dedim benim YouTube kanalım var dedim. Hani onlar dedi ki tamam o zaman sana gösterdim kanalı, tamam bedavaya yapıyoruz sana dediler antijen testini. Yani ta-, ama burayı tanıt dediler. <laughs> Dedim tabii ki. Yani ilk sponsorluğumu da almış oldum böylece. Normalde beş yüz bahtı ama bana bedava yaptılar. Siz de buraya gelip hani arkadaşım YouTube kanalı varmış, hani bize indirim yapar mısınız dediğinde sizlere de yüzde on, yüzde yirmi indirim yapacak. Fiyatları şöyle göstereyim. Ha, burada, e, Covid testi, e, iki bin baht. Şöyle Covid testi var, işte okul için test var, vize için test var. Yani birçok test var burada. Şöyle içerisi bu şekilde. Böyle Q R kodlu hem P C R hem de antijen testi verebiliyorlar. Böyle bir klinik.
Sağ olsunlar, <laughs> yardımcı oldular bedavadan yapmak için. Şimdi birazdan içeriye geçeceğiz. E, sürüntüyü alacaklar herhalde. Ondan sonra da e, devamına bakacağız artık. İçeriği de çekerim içeride eğer sürüntü alırlarsa nasıl olduğunu da size anlatırım. Hello.
Hi.
What is your name?
Hi, my name is Rod. I am like uh, marketing here. Our clinic, we are provide like um, general practice, like Botox filler, aesthetic, lab testing, everything. We are waiting for all the traveler who come to the Bangkok. We are located at Sukhumvit area. We are waiting for you.
Thank you and come here. Evet, ilk sponsorluğumu şöyle bir fotoğraf olarak alıyorum. Thank you.
Sure. I just need a little bit like you can you can you you can uh, finish here.
Yes, antigen test.
Are we done, right?
Yes. Uh, normal, how much? Normal?
No more. It's like five hundred baht.
five hundred baht.
But you if you come with the, like the big group for some special event, we can give you special offers.
Okay, uh, in the P C R how much?
I think we are the cheapest for this area, just only one thousand baht.
one thousand baht. Evet, bin baht da o. Thank you. Şimdi buraya geldik. Hello. Böyle bir yer. Bir. Evet, şöyle bir yer. Okey. Şimdi içeri tarafı gösterecek kliniğin. Abi şöyle güzel bir logosu var. <laughs> Ya bana şu an çok güzel gözüküyor. Size de güzel gözüküyor.
You are first, you are first YouTuber.
Yes. <laughs> First YouTuber here?
Yeah, normally we didn't allow anyone to come.
Aa,
Like,
İlk gelen YouTuber benmişim.
yeah.
Burada aynen burada oranın eczanesi. Şöyle içeride eczanesi var.
It's like comprehensive medical service for, yeah.
Computer, ha, bilgisayar analizi destek gelecekmiş herhalde buraya. Herhalde yenilenme aşamasında, çünkü içerisi bildiğiniz boya kokuyor gerçekten. <laughs> Böyle temiz boya olur ya, onlardan kokuyor. Hani şöyle, hatta şöyle şunu da göstereyim. Evet, şurada.
Like for the common health checkup, for vaccination.
Kont. Evet, burada yani ne yapıyorlarsa hepsi diyor burada. İşte mesela örnek veriyorum, bildiğim ne orada vitamin B on iki diyor. Bununla ilgili yapıyorlar. İşte keratin var, bununla ilgili yapıyorlar. Onun e, haricinde e, testosteron <laughs> diyor, bunu anladım, onunla ilgili yapıyorlar. E, H I V testi yapıyorlar, AIDS testi yapıyorlar burada.
Japanese, ha bunu zaten ben internetten çeviririm. Ha, çocuklar için de olanı varmış. Aynı zamanda hepatit A B var. Hepatit A, hepatit B. Burada değişik değişik birinci, ikinci aşamaları var. Onları gösteriyor. H P V var. Bunu ne demek bilmiyorum. Evet, şu anda gördüğünüz gibi buralar gayet dolu. Şöyle herkes sıra bekliyor burada. İçeride sürüntü testlerini veriyorlar. Gayet herhalde güvenilir. Çünkü burada birçok klinik var yan yana ama bura dolu. Bilmiyorum. Ve ayağım uğurlu geldi. Yani <laughs> güzel, güzel, güzel. <laughs> Tayland'da olanlar eğer Hong Kong'a gideceklerse veya Covid testi yaptıracaklarsa buraya gelsinler. Hem hani YouTuber deyince, çünkü buranın ilk YouTube, gelen YouTuber benmişim öyle dedi. O yüzden e, benim ismimi verirseniz sizlere de indirim yapacaklar. Şaka maka beş yüz bahtlık şeyi <laughs> adam bedavadan yaptı, para almadı tanıtımını yaptım diye. Abi ilk defa şöyle YouTuber'culuğun, yani ben daha YouTuber değilim, YouTuber'cukum. Daha böyle hani yeni yeni şey yapıyoruz. Ama ilk işimi ben de kapmış oldum en azından yani. Para vermedim. Zaten biliyorsunuz şu anda çok sıkıntıdayım bu aralar. Bana bu ilaç gibi geldi ya. Yemin ediyorum var ya, gerçekten ilaç gibi geldi. Mutlu da oldum yani ya. Yani hani sırf YouTube videosu çekeceğim diye elli bah yüz bah bile indirim yapsa mutlu olacaktım. Ama hiç para almadı yani benden. Güzel ya, hoşuma gitti valla. <laughs> İyiymiş bu iş ha. Anlıyorum şimdi elli bin yüz bin takipçili olanları. <laughs> Neyse hadi bakalım. Şimdi diğer yapmamız gereken şeyler var. Onları da havaalanına gidince size anlatırım. Zaten büyük ihtimalle buradan hop havaalanına doğru geçeriz. Evet, şu anda Don Mueang havaalanındayım. Suvarnabhup'ta değilim. Don Mueang'den aldım. Buradan daha ucuzdu Hong Kong'a gitmek. Valla birkaç şeye dikkat etmem lazım. Ee, yani öncelikle şunu söyleyeyim. Ee, konsolosa sordum. Direkt konsolos bana WhatsApp'tan mesaj attı. Hani bunlar bunlar gerekli. Onların hepsini size söyleyeceğim. Fakat öncelikle tabii bir sınırı geçmem lazım. Şu anda bir e, yani pasaport kontrolünü geçmem lazım. Şu anda bir üç dört saatlik falan bir bekleme var. Beklemenin ardından işte e, sabaha karşı uçağa bineceğim. iki saatlik bir yolculuk var. E, uçaktan indikten sonra eğer pasaport kontrolünü geçersem size tüm süreci aktaracağım. Nasıl geçtiğimi, nasıl yaptığımı. Çünkü e, üç dört tane ince ayrıntı var. Onlara dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü en son e, iki Şubat'ta veya altı Şubat olması lazım. Yani Şubat'ın başında yeni bir güncelleme geldi. Bu sebeple yeni gidecek arkadaşlar da hani en azından nasıl girebilir, nelere dikkat etmeli onları görür. Öncelikle beklemedeyiz.
Aynen şu konuştu. Böyle kendi kendine temizliyor. Bu arada ben e, bu havaalanında şeyi göremedim. Bedava su var. Güzel ileride. E, fakat burada bedava şarj yeri yok. O çok üzdü. Şimdi bir keşfe çıkacağım havaalanına. İlk defa geldim buraya, inşallah şarj etme yeri vardır. Evet, korkuyordum yok diye. Ben AirAsia'dan aldım bu arada biletimi. İnternet online olarak, ama burada evet şarj yeri varmış. Ee, hem normal priz olarak var hem de U S B olarak var. Güzel. Şöyle herhalde şey de var. Wireless olarak da şarj oluyor, bilmiyorum. Güzel, şimdi ben de bu taraflara doğru herhalde kaykılırım ki şarj edeyim. Evet, Hong Kong biletimizi almış bulunuyoruz şu anda. Ee, bu arada buradan çıkmadan sordular. Dediler ki e, kaç gün kalacaksın orada, daha sonra nereye geçeceksin? Ee, ben dedim Japonya'ya geçeceğim. Hani biletini görebilir miyim dedi. Ben zaten bu durumu biliyordum. O yüzden turna nokta com'dan e, bir rezervasyon yaptırmışım. Yani bilet satın almadım, rezervasyon yaptırdım. Onu gösterdim. Öyle baktı. Tamam dedi, sıkıntı yok, geç dedi. O şekilde geçtik bakalım. Şimdi uçağa doğru gideceğim. Ee, yaklaşık bir iki buçuk saatlik bir iki, iki buçuk saatlik bir uçuşumuz var. Daha sonra Hong Kong'a ineceğiz. İnşallah Hong Kong'dan da sağ salim geçeriz. Çünkü bu şeyler sıkıntı. Hani size şimdi biraz ondan bahsedeyim. Şimdi tabii ben de geçeceğim mi geçmeyeceğim mi bilmiyorum. O yüzden hani, e, şu anda çok <laughs> bahsetmek istemiyordum açıkçası ama e, öncelikle e, bir e, yirmi dört saat içinde antijen testi veya kırk sekiz saat içerisinde Covid testi yaptırmanız gerekiyor. Bunu özellikle bana konsolos, Hong Kong konsolosluğuna mesaj attım. WhatsApp'tan bana bu şekilde yazdılar. Bu bir. İkincisi, e, kesinlikle e, kaç gün kalacağınızı ve hangi hostelde kalacağınızı belirtiyorsunuz. Yani şöyle söyleyeyim, örnek veriyorum. E, beş gün kalacağım dediniz. iki günlük hostel rezervasyonu yapsanız da oluyor. Yani daha önce yapanlar o şekilde söyledi. Hani maksat bir iki üç gün hostel rezervasyonunuz olsun. Hani, e, şuna dikkat etmenizi rica ediyorum. Hani ben işte iki ay kalacağım, üç ay kalacağım demeyin. Eğer öyle dediğiniz takdirde sizin paranıza bakabiliyorlar. Yani hani acaba burada bu kadar duracak kadar parası, paranız var mı diye gezgin arkadaşlara söylüyorum. Hong Kong'a geleceksiniz. beş gün bir hafta kalacağım deyin. iki üç günlük de hostel rezervasyonu yaptırın. Kesinlikle yaptırmanız gerekiyor ama ona bakıyorlar. Ayrıyetten, e, üçüncüsü, vallahi işte şimdi gidince göreceğiz artık. Dediğim gibi, e, uçak bileti. Yani eğer, e, başka bir, yani oradan kesinlikle çıkış uçak biletinizin olması gerekiyor arkadaşlar. Yani yoksa buradan bile uçağı almıyorlar. Yani ki orada da şimdi tahmin ediyorum bir kontrol yapacaklar. Hani burada sorduklarına göre turna nokta com adresinden, e, herhangi bir yere, e, rezervasyon yaptırabilirsiniz. Bakalım inşallah geçerim, inşallah alırlar. Daha önce geçenler bu şekilde sıkıntısı geçmiş.
Vallahi inşallah sıkıntısız geçeriz. Bakalım. Artık Hong Kong'dan böyle detaylı videolar gelir inşallah. Bakacağız. Son kurşunumu da Hong Kong'a attım artık. Bakalım ne olacak. Dongmung havaalanında bu şekilde. Sırtım tamamen değmesine rağmen çok dar. Aşırı dar yani, bacaklarım değiyor. İçeriye giriyoruz şimdi. Küçük bir uçak. Şimdi müzik var. Telif yerim diye anlatamıyorum ama müzik kesildiği zaman anlatacağım. Yani her yerde sıkıntı yaşadım ya. Ne cam kenarı vermişler bana. Çok mutluyum. Güzel. Kanat olmasaydı ama olsun gene.
And your seated cabin crew. The flight will take two hours and forty-five minutes.
Bak İngilizce konuşuyor. Anlayan var mı?
For your safety, please put your seatbelt upright, fasten your seatbelt, secure your tray table to its original position.
<laughs> Onların İngilizcesini bile anlamıyorum ben. Bir garip konuşuyorlar. Uçaktan gelen sesleri duyuyorsunuz mu? <laughs> Allah sonumuzu hayır etsin. Böyle, şimdi şöyle bir kağıt verdiler. Bunu doldur dediler. Niye hiçbir fikrim yok. Yani immigration yazıyor. Bunu böyle uçakta doldurduk. Hong Kong'da iki katlı otobüsler var. Böyle bak, arka tarafta şu şekilde. Her yerde priz var. Koltukları moltukları gayet geniş, rahat. Böyle kenarda şarj edebileceğiniz prizler var. Şöyle binaların boyutunu görebiliyorsunuz mu? Çok fazla, yani çok yüksek bina var. Çok fazla daire var. Böyle işte. Şimdi çadır atmak için gidiyoruz. Çadır atacak yer bakacağım. Bu arada bu bindiğim otobüsün ücreti e, on üç nokta dokuz, yani on dört Hong Kong doları desek, o da yaklaşık otuz beş otuz altı lira falan ediyor. Aa, Hong Kong abi, bir seven eleven'a girdim de abi böyle bir şey olamaz ya. Yani İstanbul Havaalanı'ndaki, bizim yeni İstanbul Havaalanı'ndaki fiyatlarla buranın en kötü BİM'ini, BİM'i diyeyim yani, oradaki fiyatlar bile daha yüksek. Bura çok yüksek yani. Gerçekten aşırı. Abi en kötü sandviçin fiyatı elli lira. Suyun fiyatı kırk lira falan yani. Gerisini siz hesap edin. Bilmiyorum artık şimdi çadır atacak bir yer bakacağım. Burada herhalde ne kadar süre kalırım bilmiyorum ama hiç hostelde falan kalacağımı sanmıyorum. En ucuz hostel yaklaşık on dokuz yirmi euro civarında. Yani o yüzden <laughs> kalamam yani ama yani gidelim en azından burayı da görmüş oluruz ya. Abi çok pahalı burası yani. <laughs> Öyle böyle değil. Şimdi size fiyatları falan da zaten video yaparım. Orada iyice <laughs> görürsünüz. Ben bir markete girdim çıktım, girmez olaydım. Bir şey alamadan çıktım zaten, parayı bozduracaktım. Bir de burada şöyle bir durum var. Otobüse binerken para üstü diye bir şey yok. Mesela otobüs örnek veriyorum on beş liraya yüz lira verdiniz, yüz lira yani. Hani para üstü diye bir şey yok. Orada on beş lira yazıyor ama para üstü vermiyorlar. Bu da bilginiz olsun. Herkese günaydın. Ben dün biraz yorulmuşum. Geldim hemen buraya çadırımı attım. Böyle bir tane köprü altındayım işte. Ve güzel yani, fena değil en azından. İşte gece burada kaldım. Uzun zamandır çadırda kalmıyordum. Vallahi güzel oldu. En son herhalde Malezya'da kalmıştım. O da bir gün girişte bir gün çıkışta çadırda kalmıştım. Özlemişim ya çadırda kalmayı. Vallahi çadır ayrı bir böyle konfor alanı sağlıyor. Bugün de hava biraz soğuk, esiyor. Normalde burası sıcak yani yirmi dört yirmi beş derece falan ama bugün yağmur yağacak iki gün full. O yüzden biraz da böyle üstü kapalı bir yer seçtim. Vallahi şimdi Hong Kong'dayız. Şöyle biraz fiyatlara falan baktım ben.
Yani fiyatlar <laughs> pahalı, çok pahalı abi. Bir su kırk beş elli lira olur mu küçük su ya? Yani şöyle düşünün, buranın BİM'inde satılan en ucuzu kırk kırk beş lira. BİM'inde, normal marketlerde daha pahalı. Hatlar desen iki yüz elli üç yüz lira falan bir aylık hatlar. Yani çok fazla ya, gerçekten bura aşırı pahalı bir yer. Yemekleri söylemiyorum bile. Yani en kötü, en dandik sandviç hesapladım kuruşu kuruşuna kırk yedi buçuk T L. En kötü sandviç. Yani içinde kaşar bile yok, böyle şey. Lor peyniri gibi bir şey sürmüşler böyle. Neyse. Yani diyeceğim o ki burada çok zorlu bir yaşam beni bekliyor. Bakalım burada bilmiyorum nasıl geçineceğiz, neler yapacağız. Ve çadırımı da göstereyim size, karanlık olduğu için içeri pek gözükmüyor ama işte böyle burada çantam var. Büyük çantam, sırt çantam var, yastığım var, matım var. Yani böyle. Ha, gece üşüdüm mü? Gece üşümedim arkadaşlar. Yani esiyor ama gece üşümedim. Bilmiyorum. Bura belki kesiyordur. Orayı da bilmiyorum ama yani güzel bir yerdeyim şu anda. Hong Kong'dayız ya. Yani onuncu ülkem olan Hong Kong'dayım. O yüzden mutluyum ya. Bakalım burada kaç gün kalacağız, neler yapacağız. Son kurşunumu buraya atmıştım. Yani şu anda geri dön deseler dönemem, o derece söyleyeyim yani. Hiç uçak, yani en yakın yere bile uçak bileti param yok. O yüzden bilmiyorum, burada bileklik satışı yapar mıyım bilmiyorum. İşte birkaç yerde deneyeceğim ama burada sıkıntı. Polisler sıkıntı yani. Bakalım ya, hayırlısı artık, çıktık bu yola. on ülkeyi öyle böyle şöyle böyle bir şekilde geçtik. Yani burayı da Allah'ın izniyle alnımızın akıyla güzel bir şekilde gezeceğiz. Çok farklı şeyler gördüm ilk gün. Onların hepsini size anlatacağım. Şimdi e, işte şu anda burada kalacak yer buldum. İşte tuvalet, şarj, onlara falan baktım dün hani bulabilir miyim diye. McDonald's var. Tuvaleti, suyu oradan doldururum. McDonald's'tan oradan halledeceğim. Çünkü su dediğim gibi çok pahalı. elli lira, kırk beş lira su. Suya <laughs> para veremem yani. Belki başka bir yere de çadır atabilirim, gidebilirim. Bilmiyorum artık, bakacağız burada neler yaşayacağız. Göreceğiz. Hong Kong'dan herkese günaydın. Evet, şimdi gelelim Hong Kong'a nasıl girdim. Abi Hong Kong'a nasıl girdim? İşte bana konsolosluk de-, söylediğim mesela konsolosluk demişti bana işte P C R veya şey lazım diye. Ee, neydi onun adı? Ee, P C R veya antijen testi lazım demişti. Abi yaptırdım ben antijen testini. Siz de gördünüz zaten. Allah razı olsun. <laughs> YouTube kanalımın ilk ekmeğini yedim bu arada.
Neyse ondan sonra işte geri dönüş uçak bileti Japonya'ya falan pişman. E, turna nokta com'dan sahte bir uçak bileti aldım. İşte hostel rezervasyonu falan yaptırdım iki günlük. Onu da öyle sahte para vermeden yaptırdım. Ama gel gelelim girişte hiçbir şey sormadılar. Hiçbir şey. Kadın pasaport aldı, uçakta size bir form veriyorlar şöyle küçük. O formu dolduruyorsunuz. İsterseniz vardığınızda doldurabiliyorsunuz. Önemli değil. Formu verdim, pasaportu verdim, damgayı vurdu. Damga da vurmadı daha doğrusu. Şöyle küçük bir kağıt verdi. Şöyle küçük bir kağıt veriyorlar. Hatta ulan daha önce biliyorsun benim <laughs> Malezya'dan dolayı damgadan artık böyle şey oluyor. Böyle endişeleniyorum yani o yüzden. Orada geçenlerden iki üç kişiye sordum, dedim damga vurdu, yok dedi, damga vurmuyor. Bize de şöyle bir kağıt veriyor dedi. Ha nasıl dedim ya, bu kadar kolay mı yani? Abi işte ne yaparsınız yani, bu kadar kolaymış yani. Hiçbir şey sormadı. Ne hostel rezervasyonu ne geri dönüş uçak bileti. Yalnızca şunu söyleyeyim. Geri dönüş uçak biletini burada değil de gelmeden sordular. Yani e, Bangkok'tan binerken geri dönüş uçak biletim var mı dediler. Ya veya bir yere gidecek misiniz? Japonya'ya gideceğim. Biletim var mı dediler. Var dedim. Gösterdim bileti. Tamam dediler. Orada hostel rezervasyonu işte antijen test falan sormadılar. Buraya geldim, burada da sormadılar. Yani bilmiyorum. Gerçi yine ben kovaladım, baktım yani hangisi çabuk geçiriyor. Biraz arkadan gittim. Kolay geçene gittim ama sormadı yani. Benim önümdekilere de sormadı bir şey. Bilmiyorum yani. Çok rahat geçtim. Bakalım dünyanın şu anda yani ben on ülke gördüm. Yani en pahalı ülkesindeyim şu anda. Belki de bilmiyorum, dünyanın en pahalı ülkesi bile olabilir burası. Bakacağız, burada hayatta tutunmaya çalışacağız bir şekilde, buraları da gezeceğiz. Ya ben ilk başta diyordum ya, diyordum buraya niye çok böyle YouTuber gelmiyor falan diye. Ya şimdi <laughs> anladım neden gelmediklerini. Ya burada polisler sıkıntı, deport edebilirler, o yüzden bileklik satmak sıkıntılı biraz. Hem niye gelmediklerini şu anda çok daha iyi anlıyorum. Çünkü bura çok pahalı. Yani suya bile para veremiyorsunuz paranız yoksa. Gerçekten hani bir su alayım ne olacak diyemiyorsunuz. Gerçekten öyle bir ülke burası. Yemek zaten yiyemiyorsunuz. Hani ne bileyim sandviç alsanız abi elli lira bir sandviçe veriyorsun, için gider yani. Ne Allah'tan çadır atacak yer bulduk da bakalım. Şimdi bir riske girip çadırı burada bırakıp gezeceğim. Yani normalde genelde hep çadır alırım yanıma ama burada çadır çok ağır şu anda benim eşyalar. O yüzden taşıyamıyorum. Oh öyle işte. Bakalım nereleri gezeceğiz buralarda, neler yapacağız. Heyecanlıyım. <laughs> Yeni bir ülke, yeni bir heyecan. Hadi bakalım.